Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Aha World'a giriyoruz ama bakar mısınız arkadaşlar, Aha World burada çok değişmiş bu arada arkadaşlar. Aha World, hadi o zaman geçelim. Böyle bir şey arkadaşlar, bakar mısınız? <gasps> Yoksa böyle şeyler mi geldi arkadaşlar? Oha! Nasıl yani arkadaşlar, böyle bir şey geldiyse öyle güzel sevinirim ki. Ne zaman bitecek ya? Heh. Geçelim arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Aa, bu kadar mıydı? Ne? Bu ne ya? Ne oldu şimdi? Arkadaşlar arada bir reklam geliyor. Onu da kusuruna bakmaz mısınız? Şimdi durdurmuştum. Aha gene geldi arkadaşlar. Da şimdi ne değişti ki? <gasps> Yes! Nasıl? Nasıl arkadaşlar? Bir dakika.
Dreams.
Ay gıcık.
This hair, yes.
Neyse.
Maybe these.
Çok heyecanlıydı ya. Bakalım. Ay arkadaşlar. İnanamıyorum gerçekten, bu arada video dışında asla gelmedim de. Bak bu şeyin ağzına edeceğim ha. Ay arkadaşlar bu arada gerçekten video dışında hiç ama hiç girmedim oyuna. Ay çok mutluyum şu anda bu arada, hiç uzun zamandır Aha World oynamıyordum. Bu kız ne abi? Şuraya gidelim bakalım. Aa bak buraya göstermişse arkadaşlar ama burası kilitli arkadaşlar. Aa öyle gelin. Okani kasegu ve elevesta okani. Heh, evet buraya gidelim.
Sektörde yeni bir yenilikçi ve kaliteli üretim anlayışıyla yola çıkan Sağlam Panel 2024 yılı itibariyle kiremit desenli
Of. Arkadaşlar lütfen kusurumuza bakmayın arkadaşlar. Hadi be hadi. <gasps> Ya. Ne geldi ki şimdi yani? Boşuna sevindik arkadaşlar. Hep paralılar için yapıyor bunları. Boş verin arkadaşlar. Bu ne, o kadar sevindik ya. Boşmuş arkadaşlar bu arada. Boş. <gasps> Nasıl? Bir dakika arkadaşlar, uzun zaman oynamadım. Böyle bir şey mi geldi oyuna? Kesin kilitlidir ha.
Aa bak. Oha. Dedim yani kilitlidir diye. Böyle bir şey de mi var Allah'ım? Çıldıracağım. Ne? Ben büyüyünce oyuna para yatıracağım. Özellikle bu oyuna. Bismillah, ne oluyor ya? Duygularım darmadağın. Arkadaşlar burası değişmiş. Ay yok, ya da başka bir şey ya da aynı bir yer. Ay. Ya. Ya hep paralılara özel, bakar mısınız? Arkadaşlar burada da bakar mısınız? Wednesday şeyi var. Ne diyorlar la bunlar? Ay. Ay aslında video izleyip geçebilirim arkadaşlar ama yok. Oha, şurada bebek var, görüyor musunuz? Ay neyse arkadaşlar. Aa, bu şey ne? Arkadaş çok acayip bu arada burası. Neyse hadi. Arkadaşlar böyle özetim tanıtım gibi bir şey yapacaktım. Ay tam video değil. Kusuruma bakmayın. Da. Evet arkadaşlar bu arada çok özür dilerim. Ya sabır ya sabır ya sabır. <laughs> Ay. Ha, evet arkadaşlar bu arada özür dilerim, hem reklam geldiği için aslında internet kapatabilirim ama olsun. Ay, de. De bir de merhaba diyemedim. Hadi merhaba arkadaşlar. Konseptimiz artık böyle bazı şeylere gidip böyle yani normal bir böyle paralı olmayan, kilitli olmayan yerlere ve olan yerlere girip böyle size göstereceğim de. Aa, telefondan bir şey var burada. Ay. Böyle bir şey var. Bir dakika. Arkadaşlar böyle bir yere gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Aha. Ya küçükler. Aa. Bu ne burası? Burayı biliyorum arkadaşlar. Neyse buradan çıkalım. Burada hiçbir şey tanışacak bir şey yok.